Evet dostlar, tekrardan merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün Manisa'dayız. Manisa'yı dolaşacağız. Manisa kebabı yiyeceğiz. Şehzadeler Müzesi'ni gezeceğiz. Güzel. Şimdi dolaşalım, gezelim. Harika bir yer. Hadi şimdi içeri girelim şöyle. Evet, Şehzadeler Park hatırası şöyle. İsterseniz önünde bir fotoğraf çekelim şöyle. Evet, hatıra fotoğrafımız olsun. Şöyle. Arkadaşlar şöyle Şehzadeler Parkı'nı anlatayım ben size. Şöyle heykelcikler var. Kimmiş bu amcam? Manisa Tarzanı. Böyle yıllardır Manisa dağlarında yaşamış bir amcamızdı. Tabii ki kendisi vefat etti. İnsanlardan uzak, orman içinde tek başına yaşadı. Şöyle tanıtmış oldum. Burada ekseri şehzadeler var. Şehzade Ertuğrul 1376'da doğmuş, 1392'de ölmüş. Yani fazla yaşamamış. Şehzade Ertuğrul diye geçiyor. Evet, buraya da girelim şöyle. Dediğim gibi Şehzade Emir Süleyman bu. Çelebi. Şöyle. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten harika. Arkadaşlar şöyle bir de üstten göstereyim. Şöyle. Burası Şehzadeler Parkı. Manisa. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel yapmışlar. Şurada da Kanuni Sultan Süleyman böyle atın üstünde. İnsanlar da gezip dolaşıyor burada, vakit geçiriyorlar. Şöyle bu kimmiş? Hangi şehzade? Şehzade Mehmet, okçuluğuyla ünlü bir şehzademizdi. Attığını tam ortadan vuran biri. Evet, Şehzade Mustafa bu da. Şöyle. Evet. Şehzade Mustafa 1515'te 1543 yılında, yani erken ölmüş o da. Şöyle gidelim, yürüyelim. Evet arkadaşlar, Şehzade Selim'in burada. 1524 ile 1574 arası, yani aşağı yukarı 50 yaşında falan ölmüş. Rahmetli olmuş. Şöyle gezmeye devam ediyoruz. Şehzade Murat bu. Bütün şehzadeler burada. Bildiğiniz gibi padişahlar hep Manisa'dan çıktı. Böyle. Manisa, Amasya buralar.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, bir gün ölürsün. Dünya kadar malı Leyli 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 leyli. Olsa ne fayda, söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi dilim olsa ne fayda, olsa ne.
Arkadaşlar Şehzade Parkı'nın içinde şöyle havuzlar, kahveler, böyle çayınızı, kahvenizi, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Şurada da minyatürler var. Orayı da şimdi çekeceğiz. Hadi oraya doğru gidelim. Arkadaşlar Manisa'nın ünlü Muradiye Camisi. Şöyle biraz sonra gider gezeriz burayı da. Şöyle maketini yapmışlar. Gerçekten güzel. Arkadaşlar bu da Erzurum'un çifte minareli medresesi. İnşallah Erzurum'a da gideceğiz. Oraları dolaştıracağım size. Şöyle çifte minareli Erzurum medresesi. Arkadaşlar bu da Manisa Hafsa Sultan Cami ve Külliyesi. Şurası şöyle yapılmış. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar Manisa'ya gelirseniz 7 Kızlar Türbesi var. Gelirseniz ziyaret edebilirsiniz. Şöyle bir dua edebilirsiniz. Arkadaşlar bu makette Manisa Kurşun Han diye geçiyor. Şöyle bir gösterelim. Gerçi biraz sonra önünden geçeceğiz. Şöyle biraz daha yukarıdan çekeyim. Maketini yapmışlar. Gerçekten harika. Arkadaşlar bu da Sivas Divrigi Ulu Cami. İnşallah buna da gideceğiz. Şöyle göstereyim. Şöyle maketini yapmışlar. Birebir maketi. Güzel. İnşallah dolaşır ederiz. İçerisini bir de namaz kılarız. Tarihi bir cami gerçekten. Evet arkadaşlar bunu herkes tanıyor tabii bunu, sütunu. Cami diyorum ya. Arkadaşlar bu İzmir'in simgesi Saat Kulesi. Şöyle güzel. Arkadaşlar bu da Manisa İshak Çelebi Ulu Cami ve Külliyesi. Evet şöyle göstereyim. Birebir yapılmışlar maketini. Gerçekten çok güzel. Gelirseniz şayet Manisa'ya Şehzadeler Parkı'nda hepsi burada. Bak göründüğü gibi kahveler var. Çay, kahve içebilirsiniz, kahvaltını. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi'ni yapmışlar. Şöyle birebir aynı. 4 minareli gördüğünüz gibi. Şöyle etrafını dolaşayım. Harika yapmışlar gerçekten. Ellerine sağlık. Birebir aynısı. Şöyle.
Biraz da üstten göstereyim böyle. Güzel. Gelirseniz bu güzellikleri göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle çok büyük maket var. Sarayı Amire, Manisa Sarayı da geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle maketi bir görün. Şöyle çok büyük. Gördüğünüz gibi Sarayı Emire diye geçiyor. Manisa Sarayı yani bu da. Harika. Evet arkadaşlar, bu maketi de yapmışlar. Bursa Ulu Cami. Ben gezmişim, dolaşmıştım. Harika bir camiydi yani. Şöyle üstten göstereyim. Şöyle. Bursa'ya giderseniz muhakkak uğrayın derim yani. Bir de bir namaz kılın. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Evet arkadaşlar, en son Konya Mevlana Camii'yi görüyorsunuz. Onun maketini de yapmışlar. Mevlana'ya buradan selamlar olsun. Şöyle. Arkadaşlar İstanbul Kız Kulesi'nde yapmışlar. Şöyle. Harika. Şöyle kazlar, ördekler hepsi burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, burası da Mesir Müzesi diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle yukarıdan atıyorlar hemen tepeden caminin. Halk da aşağıda. Şöyle mesir macunu topluyorlar. Evet arkadaşlar, bu mesir macunu nasıl çıkmış? Hafsa Hatun hastalandığı zaman Sultan Süleyman'ın annesi oluyor. Şahıs. İyileştirmek için böyle macun yapıyorlar. Manisa macunu diyorlar buna. Ondan iyileşiyor. Her yıl halka böyle dağıtıyorlar. Şöyle kendisi şifa buluyor. Şöyle Hafsa Hatun Sultan Süleyman'ın annesine şifa oluyor. Evet arkadaşlar, bu mesir macunu nasıl olmuş? Merkez Efendi yapmış. Sultan Süleyman'ın annesi için şöyle otlardan, bitkilerden yapmış. Yardımcıları da burada böyle. Burada hazırlamış, burada vermiş. Bakın havanda yanında hemen bunları hazırlamış.
Böyle bir göstereyim dedim. Gelirseniz buraya ziyaret edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çocuklar için şöyle Manisa'da Şehzadeler Parkı'nın hemen arkasında Masallar Parkı diye var. Şurada ücretsiz, 5 kuruş para ödemiyorsunuz. Böyle çoluk çocuğunuzu burada gezdirebilirsiniz Masallar ülkesinde. Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle göstereyim havadan ilk peşin. Arkadaşlar bu evde Garfield'in şöyle göründüğü gibi. <laughs> Evet, Hacivat'la Karagöz'ün evi, Hacivat'ın evi, Karagöz'ün evi. Böyle sembolik heykelcikler yapmışlar. Karagöz'le Hacivat gene tartışıyorlar. Arkadaşlar Asterix de burada. Köpeği var kucağında. Evi de herhalde bu. Şöyle eve nasıl sığıyorsa bilmiyorum da. Şöyle bakalım şöyle. Evet. Çok güzel yapmışlar. Şöyle. Pamuk Prenses de orada. Evet arkadaşlar, Cinderella'nın ayakkabısı camdan şöyle göründüğü gibi uzatıyor, ayağına geçiriyor. Ayağı da burada. Şöyle arabada bekliyor. Böyle çok güzel şeyler yapmışlar. Evet, bu da Bremen mızıkacısı. Kedi, köpek, tavuk, eşek. Şöyle. O da Temel Reis. Pembe Panter. Her şey var ya. Ne güzel. Evet. Kaba sakal. Şurada. Safinaz. Burada da süper kahramanlar var. Gördüğünüz gibi Batman, Yeşil Dev, Superman. Hepsi burada. Şöyle. Arkadaşlar burada Hansel ve Gretel var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı doğru gidiyor. Herhalde bunlar da 7 cüceler. Pamuk Prenses. Şöyle evleri arkada hemen gördüğünüz gibi. <laughs> Harika ya, ne güzel yapmışlar. Evet, bu da Alaaddin diye geçiyor. Şöyle şatosu burada. Şöyle ilerleyelim bakalım neler çıkacak önümüze. Evet, Alaaddin ve Cini burada şişeden çıkmış. Şöyle arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzla gelirsiniz, burada gezdirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunlar da ninja kaplumbağa. Şöyle Şöyle ninja kaplumbağalar içeride. Göründüğü gibi hakikaten çok güzel yapmışlar. Çocuğunuz burada eğlenir yani. Güzel vakit geçirir. Harika bir yer. Ninja kaplumbağasından tut, Pamuk Prensesi'nden, Alaaddin'den var, Cini var. Herkes burada. Her şey, bütün masal kahramanları burada. Evet, Tenten bile var. Bakın Tenten şu. Bizim zamanımızdaki roman kitapları bunlar. Uçan kaz var. Hatırlayan varsa. Şöyle. Ondan sonra başka kimler var? Shrek var. Shrek. Arkadaşlar burada Keloğlan'ın evi. Ama şu an Keloğlan yok. Arkamdamış. Hemen şurada eşeği burada. Keloğlan da burada. Şöyle selam verelim. Evet, şirinsiz tabii ki olmaz. Bunlar da şirinler. Şöyle göstereyim. Evet, şirinleri de çektik. Güzelce. Arkadaşlar içeride Nasrettin Hoca var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle içeride bir şeyler muhabbet ediyor herhalde. Şöyle eşeği de dışarıda. Evet arkadaşlar, hayalet şehri isim yok ama Flipper mı bir şey diyorlardı buna. Hayalet. Evet, Şirin'in azılı düşmanı, kedisi ve kendisi. Evet arkadaşlar, taş devrinde unutmayalım. Vilma, şahsın ismini unuttum neydi? Şöyle taş devri. Taştan ev. Harika. Şöyle yürüyoruz. Hakikaten çok güzel yapmışlar. Dediğim gibi çoluk çocuğunuzu getirin. Güzel eğlenir burada. Vakit geçirir. Derim yani, güzel. Şöyle bir tane mamut var ortada. Aslanla beraber. Oturtmuşlar havuzun içine. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu karşısı valilik. Onun tam karşısı böyle güzel bir cami var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Manisa'yı gezip tozuyoruz. Şöyle güzel. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Hatuniye Camii diye geçiyor. Manisa'da çok güzel bir cami.
Evet arkadaşlar, tarihi Kurşunlu Han'a geldik. Bir içeri girelim bakalım. Şöyle kim yaptırmış, ne zaman olmuş. Arkadaşlar kitabesi yok şu an. Şu an Kurşunlu Hatuniye Camii birlikte külliye olarak yapılmıştır. Kitabesi yoktur. 1497 ve 1498 tarihlerinde vakfiyesinde 2. Beyazıt'ın eşi Hüsnü Şah Hatun tarafından gelir getirsin diye yapılmış. İşte 21 dükkan, 36 üst oda, 38 tane oda var. Bir girelim bakalım. Şöyle ortada bir havuz var. Şu gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı 37-38 tane oda var. Yani dükkan var. Şöyle. Şöyle göründüğü gibi. Arkadaşlar iki katlı. Bir de üste çıkalım bakalım, görelim. Şöyle. Bir üst tarafı da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 37-38 tane oda var. Tabii ki o zamanki gelir getirsin diye yapılmış cami. Şöyle bir de üstten bakalım. Şöyle göründüğü gibi gerçekten bakımlı, temiz. Taşlar, orijinal taşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Her kapının numarası var arkadaşlar. Evet, çocuklar da burada top oynuyor. Ama turist yok arkadaşlar. Turist yok Manisa'da. Bu dükkanlar boş mu abi? Selam.
Keman ve bağlama kursu var burada.
Ha.
Yan tarafta gitar ve piyano var.
Yani kurs gibi değil mi? Kurs veriyorlar.
Evet, kurs veriyor.
Ama çoğu boş galiba değil mi? Aşağı yukarı.
Evet, şu an boş ama yeni yeni bir şeyler yapılacak gibi.
Ya teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Arkadaşlar dediğimiz gibi gitar kursu, keman kursu öyle tutmuşlar. Ama güzel. Nasıl dostlar, eğleniyoruz mu? Çok güzel geçiyor Manisa. Manisa gezisi. Şimdi karnımız da acıktı. Biraz sonra Manisa köftesi yiyeceğiz. Arkadaşlar böyle ahşap oymacılık da var Manisa'da. Evet arkadaşlar, dolaşıyoruz şöyle Manisa'nın sokaklarını. Altın köşe bölgesi.
Merhaba, sen varsın be.
Paça.
Ayak, hakiki ayak paça. <laughs> Evet.
Şimdi bunları bir kaynatacağız, böyle pis suyunu atacağız.
Güzel. Tabii.
İkinciye tekrar doldurup yıkayacağız.
Geçen gün ben de yaptım.
Hı.
İyi seyredildi yani. İnsanlar meraklı yani nasıl püf noktası var mı falan.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi dana ayağı girdi, dana dili girdi. Dana yanak değil mi abi, attık onu.
Yanak abi yandakiler.
Şimdi bir aşım kaynayacak. Kaynadıktan sonra suyu değiştirilecek. Sonra tam kaynamaya geçecek. Damat mı?
İçinde ekmek ve soğan yoktur.
Ha.
Biraz galeta unu var.
Evet. Arkadaşlar size İlhan abiyi tanıtayım. Manisa'da bu değil mi İlhan abi? İlkay abi.
Manisa.
Manisa'nın neresinde de nerede düşüyor adres olarak?
Şehzadeler merkez burası. Hükümet derler. Valilik var burada.
Valinin karşısı değil mi?
Valinin orada.
Orada, evet.
Emekler Parkı çıkışı.
Tamam. Bu kasap köfte oluyor.
Evet abi.
Harika gözüküyor. Şöyle mis gibi kokular çıkmaya başladı. Kasap köfte. Manisa kasap köfte diyelim.
32-33 gram gelir köftenin bir tanesi.
Ha. Evet.
Bu 1,5 porsiyon.
Evet.
Oluyor. Ben bir tane de kendime attım.
Ha, tamam.
Yani kendim de yiyeceğim o yüzden gösterdim.
<laughs> Tamam. Şimdi hikaye burada hem köfte var hem çorba var, değil mi?
Çorba, kelle paça, ayak paça, mercimek. 3 çeşit çorbamız var.
Mercimek çorbası. Evet.
Kasap köftesi var. Yine kendi yaptığımız sucuklarımız var.
Kasap köfte var. Anladım. Sucuk köftesi.
Ondan sonra bildiğiniz kasap.
Ha, kasap sucuğu. Tamam. Kasap sucuğu. Evet. Ha, normal sucuk. Tamam.
Sakat ağırlıklı, uykuluk, ciğer.
Tabii. Arkadaşlar gelirseniz buraya muhakkak buraya gelin. Tavsiye ederim yani.
Bekleriz.
Arkadaşlar çorbacı İlkay diye geçiyor. Şöyle. Şimdi dükkanın içini göstereyim şöyle. Harika bir dükkan. Tertemiz. Şöyle. Arkadaşlar köftemiz pişiyor. Şöyle.
Kömür köfteye lezzet veriyor değil mi?
Tabii abi.
Şimdi bunun yanına soğan veriyoruz.
Domates.
Domates sosu var.
Acı biber sosu, domates değil.
Acı biber sosu. Şöyle. Soğan, maydanozlu.
Soğan sosu, şu da domates sosu.
Öyle. Evet.
Abi bu böyle 1,5 porsiyon.
Oh.
Ve fiyatı da 250 lira.
Tamam.
Sumak şöyle.
Sumaklı, güzel. Abi bana torpil yapmadın değil mi?
Hayır hayır.
<laughs> Neyse o.
Yarım pide fazla kestim sana.
Tamam. Teşekkür.
Öyle.
Bu ne hikaye abi? Ayran mı?
Abi ayran yayık ayran. Şimdi dolduracağız.
Tamam. Evet arkadaşlar, yayık ayran. İlkay abinin meşhur ayranı. <laughs> Çok güzel. İlkay abi eline sağlık. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Tadı falan harika yani. <laughs>
Kendimiz de yiyoruz.
Evet tabii. Arkadaşlar yemeyeceğimizi kimseye yedirmeyiz biz. Şöyle ayran da yanında.
Al.
Fiyatı da 250 lira. Çok uygun.
Porsiyon. Bir buçuk porsiyon pardon.
Porsiyonu, 1,5 porsiyonu 250 lira. Buraya bekleriz. Evet arkadaşlar şöyle köfte. Şimdi bunu bir tadına bakalım. Gerçekten tadı mükemmel.
Etin tadını alabiliyorsun abi.
Harika tabii.
Bir gram ekmek yok, soğan yok içinde.
Ekmek falan yok içinde, soğan yok.
Sadece baharat ve kıyma.
Baharat, kıyma, tuz değil mi? Evet. Gerçekten harika köfte olmuş. Bir de ızgaranın verdiği tat var. O da bir harika.
Pideler pamuk gibi.
Pideler zaten kemik suyuna yapılmış. Güzel.
Kemik suyuna bandırıyoruz.
Bandırılmış. Harika. Bir de ayranını içelim. Ayran da mükemmel. Yağlı.
Nasıl işiniz abi? Senin Hasan denk geldi bana. Şeyde şu kaptanın yeri var.
He.
Valla don, boxer bir şeyler de koymuş, onları satıyor. Bana da sattı.
Evet, öyle.
O sizin orada çalışırken.
Ama çok güzel malları çok güzel. O replika değil onlar. Orijinal hepsi. Güzel bir kanal bulmuş.
He.
Orijinalleri replika gibi satıyor. Hasan iyi çocuktur yani.
İyidir, iyidir.
Ben de aldım.
He.
Dedim Hasan bana en büyüklerinden getir dedim. Beni çok sıkıyor dedim.
He.
<laughs> Abi diyor tamam saat 400 lira getirdim. Parfümleri çok güzel ama.
Parfümleri mi?
Evet.
Abi ben tek bir parfüm kullanıyorum yıllardır. Hiç ikinci, üçüncü yok bende.
Denemeni tavsiye ederim yani.
Kirke diye bir... Sen kurbanda ne dedin? Kıyma getireceğim.
Kurbanda kıyma biraz getireyim ben aynen öyle.
Ben köfte yapacağım bundan.
Bu köfte.
Yaparız, yaparız abi.
Ben köftenin tadına doyamıyorum.
Arkadaşlar ayranı da içtik. Sildik, süpürdük. Ve teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz abi.
Görüşmek üzere.
Ben
İlkay abi burada. Bakarsanız gelirsiniz buraya Manisa'ya.
Çorbacı İlkay ve ızgara salonu.
Çorbacı İlkay. Evet. <laughs> Hadi hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Sağ ol. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok güzel Manisa'yı gezdik. Şehzadeler Parkı'nı gezdik. Ondan sonra İlkay abinin yanına gittik. Çok güzel köfte yedik. Harika köfte yapıyor. Kasap köftesi. Fiyatı 250 lira arkadaşlar. Gerçekten bol kepçe koyuyor. Bana nasıl koymuş, şey yapmışsa aynı sizlere de aynı şekilde yapacak. Gerçekten çok güzel vakit geçirdim. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Videolarımız köy videosu olsun, gezi videosu olsun. Atıyorum işte. Siz de destek verebilirsiniz. Abone olabilirsiniz.